Gazze'deki İsrail vahşeti her geçen saat artarak, daha da şiddetlenerek devam ediyor. Binlerce masum çocuk, kadın, yaşlı can veriyor. Ve ne yazık ki bütün dünya ve daha da doğrusu özellikle sözde demokrat Batı dünyası olan bitenlere sessiz. Bu dram yüz yıldan fazla bir süredir aynen bu şekilde devam ediyor. Her seferinde İsrail bir şeyleri gerekçe göstererek, bahane ederek şiddet uyguluyor, bunu gittikçe arttırıyor ve Filistin'deki varlığını, Müslüman, Arap, Hristiyan Arapların topraklarındaki egemenliğini her geçen gün arttırmaya ve genişletmeye devam ediyor. Peki nerede duracak bu vahşet? İşte esas dünyanın üzerinde durması gereken bu. Bu son olaylarda da öyle oldu. İşte Hamas'ın İsrail'e saldırısını gerekçe gösteren Siyonist güçler misilsiz bir şiddetle karşılık verdiler. Tabiri caizse Gazze'de yaşayan iki buçuk milyona yakın insanı boğmaya çalıştılar ve şu anda son darbeyi vurmak için her türlü hazırlıklarını yapmış durumda. Şimdi burada tabii ilginç şeyler var. İsrail'in ne yapmak istediği yeni değil. bin sekiz yüz doksan yedide İsviçre'nin Basel kentinde Siyonizmin ünlü fikir babalarından, belki de ilk liderlerinden Theodor Herzl'in başkanlığında yapılan kongrede, toplantıda Nil'den Fırat'a kadar Büyük İsrail Devleti, Yahudi Devleti'nin kurulmasına karar verilmişti. İsrail açısından, Siyonistler açısından durum net. Kimse bunun doğruluğunu tartışmıyor. Yanlış olduğuna, böyle bir fikrin bütün bir Orta Doğu'yu, sonrasında da bütün bir dünyayı kana, ateşe bulayacağını aklı başında herkes kabul ediyor. Tabii ki aklı başında. Yani bir de bunların taraftarları akılları başlarından gitmiş, İşte evangelistlerden tutun, Tanrı'yı kıyamete zorlama teorisine kadar bir sürü saçmalıkların peşinde koşan insanlar hariç. Peki demokrat dünya, vicdan sahibi olan insanlar, renk, din, dil ayrımı yapmadan söylüyorum bunu. Vicdan sahibi, insaf sahibi olan insanlar ve artı Müslümanlar ne yapıyorlar? Yani esas cevaplandırılması gereken soru bu. Ne yazık ki bugüne kadar özellikle kendine çok iyi Müslüman, hakiki Müslüman, İslamcı, radikal adına ne derseniz deyin diyen bütün güçler sadece Filistinlilere gaz veriyor. Gaz vermekten başka bir şey yapmıyorlar. Benim yıllar önce yayınlanan bir kitabım vardı. En uzun yüzyıl adındaki bu kitabımın kapağında ne yazıyor biliyor musunuz? Mekke kurtarılmadan Kudüs kurtarılamaz yazıyor. Bugün bütün bir Orta Doğu Arap sermayesi, Suudilerin paraları, Katar, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Küveyt, Ürdün, Mısır'ın burjuvazisi, bunların hepsinin paraları İngiliz, Amerikan bankalarında ve bunların sahiplerinin de çok büyük bir kısmı Yahudi. Siyonistleri destekleyen Yahudi. İşte bu çark kırılmadan İslam ülkelerindeki İsrail'i perde arkasından destekleyen gerçek destekçileri ortadan kaldırılmadan Siyonistlere bir şey yapılması mümkün değil. Yahudilerle Müslümanların ve Hristiyan Arapların, Dürzilerin birlikte yaşayacakları iki devletli çözümü destekleyen güçler ne yazık ki yeterince hamle yapamıyorlar. Seslerini yükseltemiyorlar. İsrail'i bu çözüme zorlayamıyorlar. İşte bugün de başını İran'ın çektiği sözde İslamcı çevreler sadece gaz veriyorlar. Gaz vermenin ötesinde ciddi bir hamle yapamıyorlar. Her hamleden sonra İsrail varlığını büyütüyor, genişletiyor. Bugün de Gazze'yi her taraftan kuşatmış durumda. Boyuna bombalıyor. Önce seyreltiyor, önce oradaki nüfusu azaltıyor, önce Gazze'nin kuzeyi, işte şimdiki İsrail'in güneyi dediğimiz bölgeyi boşaltıyor. Ondan sonra da adım adım, hamle hamle varlığını büyütüyor. Peki ey İran, ey Hizbullah, ey Türkiye'de Filistin cihadından bahseden, gaz veren, Mavi Marmara'yı bile organize edip sonra o gemiye binmeyen, kaçan vicdansızlar ne yapıyorsunuz? Eğer topyekün savaşsa buyurun topyekün savaşa. Yok eğer bir çözümse, çözüme zorlamaksa gelin bütün güçlerinizi, varlığınızı bunun üzerinde yoğunlaştırın. Onun için arkadaşlar kim en fazla bağırıyorsa maalesef en fazla zararı Filistinli Müslümanlara, kardeşlerimize onlar veriyor bu zararı. İşte bu meselede de çok fazla uzatmaya gerek yok. Bir hafta, on gün, on beş gün zarfında işin rengi belli olacak. Eğer İsrail bir şekilde oraya girerse, katliamını büyütürse veya bir tampon bölge oluşturursa, yani her halükarda ileri bir adım atıp ileri bir kazanç elde ederse, tekrar söylüyorum, İran'dan Hizbullah'a kadar, Türkiye'deki sözde İslamcılara kadar siz neredesiniz? Eğer bunlara müdahale edemezseniz, bunu engelleyemezseniz siz de bu günaha ortaksınız. İnşallah her konuşmamın sonunda bunu söylüyorum. Dünyanın bugüne kadar harekete geçmeyen vicdanı, insaflı insanların vicdanı devreye girer de iki devletli bir çözüme doğru bir adım atılır. Yoksa bu mazlumların günahı başta onlara gaz verenlerin üzerinde. Peki Gazze direnmesin mi? İsrail'e teslim mi olsun? Hayır. Siz gaz verdiğinizin yarısı kadar onların yanında olun. Haydi Gazze'ye gidin, Filistin'e gidin. Canınızla, malınızla, silahınızla destek olun. E yok işte uluslararası politika, dünyadaki dengeler, işte bilmem ne bilmem ne bilmem ne, böyle saçmalıklarla insanların acılarını azaltacak adımlar atmaktan geri diyorsanız ahlaksızsınız.